Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de.
Aa!
Ne oluyor lan? Lan Seyit Emir, iyi misin?
İyiyim.
Bura neresi ya?
Squid Game.
Hayır. Lan domuz. Bir oyunumuza gidelim ya.
Tamam, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ha, biz niye böyle giyinmişiz?
Şurada olmalı.
Kim giydirdi bize?
Bilmiyorum.
Ya lan gidemiyorum.
Gel.
Binemiyorum. Ben niye binemiyorum?
Geri gel.
Sen beni kucağıma al la. İki dakika oyun dursun. Ha çıktık. Bura, bura nere böyle? Bura ne ya?
Aa!
Bu ne?
Ben bu oyunu biliyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne? Hareket edersek ne oluyor acaba?
Bildiğin gibi.
Ölüyoruz. Hadi. Kokoma koji bir atlamayacağım.
Ne?
Kokoma koji bir atlamayacağım.
Hadi belki. Dikkat et, kırmızıda dur.
Kokoma koji bir atlamayacağım.
Ben bunun arkasındayım. Hani
Kokoma koji bir atlamayacağım. Kokoma koji bir atlamayacağım. Kokoma koji bir atlamayacağım. Oh. Bir kokoma koji bir atlamayacağım.
beni bekle.
Oh.
Geldim.
Geldik mi? Hadi diğer oyunumuza geçelim. Oğlum burası neresi be?
Bunlar olduğuna göre ne olduğunu tahmin edebiliyorsun herhalde.
Yani. Ben ben şekeri aldım.
Hangisine? Ben burada duracağım.
Şekeri verdiler arkadaşlar. Şimdi yapıp geliyorum.
O şeker bu.
Evet arkadaşlar yaptım.
Ah, şeker çok güzel.
Çok iyiyim yani. Yaptım arkadaşlar. Şimdi diğer oyunumuza geçelim.
Yapıyorum.
Seydim hadi yap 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 yap.
Yapıyorum. Yaptım.
Evet diğer oyunumuza geçiyoruz. Bye.
Vardı ya üçüncü sezonda.
O doğru la. Anahtarla bıçak takımına geldik lan bir.
Bence ikimiz bıçak takımı olalım.
Hayır Seyit Emir.
Ben anahtar takımı olsam.
Ben bıçak var bende. Ben sana yapmayacağım. Bunları yapacağız. Ya gel lan buraya gel. Kaçıyor bile gerizekalı. Hı, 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 hı. Öldürdük arkadaşlar. Diğeri nerede? Ha, bir tanesi burada. Hı. Bir tanesi burada. Oh gitti. Bir tane daha var. Öldür. Oha her yerde var ya. Şunu da öldür. Öldür.
Arkadaşlar ben anahtarlar oldum ya.
Evet öldür.
Şeytan buradaki gördüğün şeyleri öldür.
Aliberke ben anahtar oldum da beni öldürmezsin değil mi?
Niye öldürdün şeytanı?
Hmm, dur. Çıkış nerede ya? Çıkış.
Ya gel ya şeytan, beni takip et. Çıkışları var burada.
Çıkışı bulmam lazım.
Evet diğer diğer şeye geçiyoruz. Bay bay. İyi de biz bunu nasıl yapacağız? Şöyle hile yapacağım. Uy, hile yapmak varmış. Ne? Öldük.
<gasps> Dur.
Ne yapacağız Seyit Emir?
Yanlışlıkla videoyu bitirdim.
Neyse atla. Ah atla. Oha atla. Öldüm be. Şu olacak, şu olacak, şu olacak, şu olacak.
Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışığa geldik. Bu mu? Bu. Bu.
Kaptıktan birleşiyoruz ya. Ben hile yapacağım. Uy, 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 uy.
Ah.
Atlıyorum şöyle.
Aa! Wow.
Aa!
Ölmüyorsun. Hile yapıyoruz arkadaşlar biz.
Arkadaşlar geçtik. Diğer oyuncu geçelim. Bay bay.
Google, bu benim en sevdiğim oyun.
Aa.
Uy.
Tıkama dündige. Ah. Tıkama gündige. Ah. Ringa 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 ringa. Dur dur dur.
İki.
Dur. İki. Hangisi? Bu bu bu.
Aliberke hangisi?
Gel.
Gir.
Gel. üç yüz otuz üç numara elendi. iki yüz kırk dokuz numara elendi. Oh bizi.
Ah.
Devam edeceğiz.
Gel Aliberke çıkalım.
Dıgıma dangıda, ah, dıgıma dangıda, ah, dingarinda, üçün, üçüncü kapı kaç, gel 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 gel.
Dongi gel gel. Gel gel gel.
Gel.
Üç mü?
Bura bura bura.
Ah, dur orada biri daha var. Ha.
Gel.
Süre doldu. Kapa kapa kapa. Hı.
Lan açma açma. Kapat.
Kapattım ben zaten sana.
dokuz yüz yirmi altı numara öldü. iki yüz yirmi bir numara öldü. Oh kurtulduk be.
Son.
Dugman dangıda, ah, dugman dangıda, ah, ringa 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 da da, ah, dugman dangıda, ah, birinci kapı gel.
Beş. Bir de mi dedi?
Bura bura.
Ben buraya giriyorum Aliberke.
Ben, ben de senin yanına geliyorum.
Hayır Aliberke bir kişi dedi, farklı bir tanesine gir.
Doğru doğru.
Çabuk.
iki yüz yirmi dokuz kişi elendi. üç yüz kırk bir kişi numara elendi. Oh oyunun bitti ya. Domuzcuk acaba nedir? Gel ya.
Merhaba.
Ee, ne oluyor ya? Ne oluyor şeytimi?
Tövbe.
Toplam dokuz milyar won kazandınız.
Aa, kazandık şeytimi. Artık çıkalım oyunda.
Dans yapacağım dur.
Hadi videomuzun sonuna geldik lan.
Happy happy happy.
Öleceğim.
Dın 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 dın.
Happy happy. Evet, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz diyoruz.
Bay bay.